Merhabalar.
Seni nasıl üzerim?
Kanka mal mısın? Hoca var.
Sen aldırma. Sen çiçeksen ben böcek. Yanıma dişi sinek bile yanaşamıyor. Gün sonunda geceyi
Ne yaptın şu an?
Başka
Karizmanı çizdi.
Ama onlara günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar. Yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi.
Ee, kafası çok güzel duruyor. Tam vurmalık, salladım.
Çok, çok mantıklı sebepmiş, ben inandım. Ben inandım. Sana hak veriyorum Arda.
İnanıp da bunlar.
Ben Eşa. Öpüyorum, bay bay. Anlıyorsun. Konuşmuyorum, takıma da girmem.
Ne olur. Sen takıma girmiyorsun, ben seni almıyorum ben. Sen kimsin takıma?
Öyle mi?
Almıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an e, takımım için elimden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğumu göstererek Mihir'den özür diliyorum.
Niye? Artı on sekiz içerikler izlerken yakalandı. Oo, oradan ne?
Hello.
Ya yeter ya. Ben bıktım ya. Burada.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe. İnanıp da bunlar, yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi.
Az önce bana sövüyordu bu arada. <laughs> Ben sövmem bir kere. Nisa Duran kuralları bir, asla küfür etme. Yapmaz değil mi? Yani. Yani sizi de yapmaz. <laughs> Doğru cevap.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen. Yorma güzel kalbini, dedim işte adı üstünde
Yanaklarını şişir, üç saniye bekle.
Gıybet.
E niye zoom yapmıyor?
Hızlı geldi. Bir şey diyeyim mi? Onlar kurumaz. Çok çok çabuk. Hadi gel. Kurumayacağı için topladım zaten. Sen topladığın için kurumaz.
Doğa düşmanı. Seni nasıl üzerim, kıyamam ki güzelim.
Ver.
Bana ne?
Konuşan konuşsun, sen aldırma. Sen çiçeksen ben böcek, yanıma dişi sinek bile yanaşamıyor. Gün sonunda geceyi söndürmüşüm başka evlerde.
Allah gerizekalı.
Ya.
İnanma onlara, günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen de.
Oğlum şu an tam duruyorsunuz ha.
İnat da bunlar, yorma güzel kalbini.
Canım ne diyorsun? Sirken yok. Melike. Melike. Dur yardım et. Hadi.
Çekemiyorlar
Ne şeyler?
deliriyorlar
Ha.
Sen var ya sen. Çok fena bir şey.
Neler oluyor orada?
Seni nasıl üzerim, kıyamam ki güzelim. Konuşan konuşsun, sen aldırma.
Oha! Enerji!
Sen çiçeksen ben böcek, yanıma dişi sinek bile yanaşamıyor. Gün sonunda gece başka evlerde. İnanma onlara, girme.
Beni bir çekiyorlar.
Ne yapıyorsun lan?
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen de.
Dur öpeyim.
İnanıp da bunlar, yorma güzel kalbini.
Kaç.
Dedim işte adı üstünde gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen de.
Ben var ki adamın <laughs> sert sözler.
Amerika'da olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu askerler Amerika askeri olsaydınız beğenirdiniz değil mi? Ama bunlar Türk ve bunlar da Türk silahları. Ama siz yine de bu videoyu beğenmeyeceksiniz. Çünkü bunlar Türk.
Bozmayalım da.
Nisa! Fuck! Ha, kesin kesin.
Seni nasıl üzerim, kıyamam ki güzelim. Konuşan konuşsun, sen aldırma. Sen çiçeksen ben. İnanma onlara, günahıma gir.
Bayılacağım şimdi. Ben hala ben hep böyle mi yapacağım?
Hayır.
Selam Nilay. Selam. Selam. Aa dur, ben Nisa'yla barışmıştım. Selam Nisa. Selam. İşte bir poz alabilir miyiz lütfen? Teşekkürler.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar.
Sevgili arkadaşlarım, sevgili öğretmenlerim ve sevgili müdürüm.
Ve sevgili Kral Nisa.
Evet, çok özür dilerim unuttuğum için. Çok önemli bir noktayı es geçtik. Ee, beni başkan yaparsanız neler olur?
Okula havuz yaptıracağınızı duydum.
Tabii ki de. Havaalanı da yaptıracağım yani. Şimdi,
Balkanlıca buraya.
şimdi yabancı yerlerden gelen arkadaşlar.
Ki güzelim, konuşan konuşsun.
Sağlayalım. Hani bunun için çöp kokusu sürmeye falan hiç gerek yok yani, acayip saçma.
Yanıma dişi sinek bile yanaşamıyor. Gün
Sen zaten yapamazsın.
evlerde, İnanma onlara, günahıma girme. Gıybet çekemiyor.
Hey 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 hey.
Deliriyorlar sevdikçe.
Arkadaşlar.
İnanma bunlar, yorma güzel kalbin. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet.
Tuana.
Peki bir şey diyeceğim.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe.
Seni kendime sakladım. Nereye? Nereye sakladın? Canım nerede? Söyleyemem. Göster canım. Ama şu edit işin ortamına atmayı düşünüyorum.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe.
Kalbinin kuşu, kalbinin kuşu nerede canım?
Uçmuş. Oha, çok güzel çıkıyor. Çok havalı çıkıyorsun. <gasps> Düşüyor.
Hızlı.
<laughs> Oğlum, yalan söyledik.
Başla.
Ben ne arkadaşlar gördüm.
Gül gül öldüm.
<laughs> İçlerinde kıyafetleri yok. Ne kıyafetler gördüm, içlerinde arkadaş yok.
Neyse, yıl sonunda görüşmek üzere. Yıl sonu videosunda.
Merhaba arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Seni nasıl üzerim, kıyamam ki güzelim.
Telefon hafızası çöktü, telefon hafızası gitti. Abi video çekiyormuş şerefsiz. Azizimi sıçmam, mermiyi gidelim.
Selam aşkım. Burada bir trafik kazası yaşandı arkadaşlar.
Aferin oğlum, çalışın büyük adam olun. Çalışın büyük adam olun oğlum oğlum. Ben ne yapıyorsunuz lan, aferin oğlum siz de çalışın lan. Bravo aslanlarım, bravo. İşte bu. Aradığım takım ruhu. Bravo Yasin.
iki bin on dokuza girdik lan.
iki bin on dokuz. Ataman.
Ya iki bin yirmi.
İşte yakışıklı. İnsanlar burada. Sınıfımızın ikinci yakışıklısı.
Ve ben.
iki bin yirmiye girdik.
iki bin yirmiye girdik lan. iki bin yirmi.
Telefon hafızası çökerttiniz. Telefon yukarıda olacak şimdi.
İşte burada beyler top oynuyor.
Osman, okulun geldiğini önce gören diğerinden.
Kanki topu atsana, videodayım kanki topu at.
Beni çek, beni çek.
Topu aldı, vurdu ve gol. Arda atıyor, doksan artı üç, bir sıfır.
Arda hoca gelecek kanka.
Arda video mu çekiyorsun?
Bravo, bravo.
Videoyu çekiyor.
Bravo.
Arda hoca.
Arkadaşlar hoca gelecekmiş, kapatmak zorundayım. Hadi görüşürüz. Sonra ateş et.